Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Baykar'dan Litvanya'ya Bayraktar TB2 jesti Ukrayna'ya teslim edilecek. Değerli izleyenler, Baykar'ın Ukrayna'ya verilmesi için Litvanya'ya ücretsiz verdiği Bayraktar TB2'nin teslim töreni yapıldı. Litvanyalılar TB2 alıp Ukrayna'ya verilmesi için kampanya başlatmıştı. Gerekli para toplanınca Baykar şirketi SİHA'yı hibe etmişti. Siauliai hava üssüne düzenlenen törene Litvanya Savunma Bakanı Arvydas Anušauskas, Ukrayna'nın Vilnius Büyükelçisi Petro Besta ve Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar katıldı. Bayraktar kampanyayı organize eden Laisvės TV'ye yaptığı konuşmada, yüz binlerce Litvanyalı'nın gönüllü olduğu bu kampanyadan çok etkilendik. Şirket olarak bir şeyler yapmak istedik. Bayraktar TB2'yi ücretsiz vermek, Litvanyalıların dayanışmasına katkıda bulunmak istedik dedi. Bayraktar'ın kendini pek çok platformda kanıtlamış yüksek teknolojiye sahip olduğunu ifade eden Bayraktar, gurur duyduğunu, Ukrayna'ya barış getirmesi ve ülkenin egemenliğini koruması için fayda sağlaması temennisinde bulundu. Büyükelçi Besta da, bu büyük kuşu gördüğümde şükran ve hayranlık hissediyorum diyerek bunun hükümetler ya da büyük şirketler tarafından değil, sıradan halk sayesinde elde edilmiş olmasını mucize olarak niteledi. Litvanya'nın Siauliai üssünde Ukrayna'ya gitmeyi bekleyen, Türkiye'nin ilk milli ve özgün SİHA'sı Bayraktar TB2'nin üzerinde Bayraktar'ın armağanıdır yazıyor. Litvanya halkı, Ukrayna için Bayraktar TB2 satın almak hedefiyle kampanya düzenlemiş, 3 gün içinde 6 milyon avro toplanmıştı. Baykar Teknoloji de bunun üzerine Bayraktar TB2'yi Litvanya'ya ücretsiz sağlayacaklarını duyurmuştu. 6 milyon avronun da Ukrayna'ya başka askeri teçhizat sağlama ve insani yardım için kullanılacağı belirtilmişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.